Sonbahar elveda derken kış merhaba demişti. Tıpkı yüreğim gibi. Hazan vurmuş duygularımı yeşertmek istiyordum. Ama kış, kış vurmuştu duygularıma. Kanayan yaralarıma kar yağmış, kızıla boyamıştı umutlarımı. Sana üşüdüğümü söylediğimde zemherinde ayaz değil, kardelen olmak istiyordum yüreğine. Bana güven diyordun ya, sana güvenmeyi her şeyden çok isterken yeni dişlerimi ağlıyordum. Küçük bir çocuk gibi hiç bilmediğim sokaklardayım. Korkuyorum. Sevilmekten değil, sevmekten, güvenmekten korkuyorum. Her güven sonrası tükenişliğimi ağlamaktan, zamanı dip dibe yaşarken bir gün gitme ihtimalimden korkuyorum. Ben sana güvenmek istiyorum. Bir gün vazgeçersen güneşim olmaktan, vazgeçersen üşüyen yüreğimi ısıtmaktan, sevgisizlik zehrini akıtma. Güvensizliği yaşatma yeniden yüreğime. Öldürme bendeki seni. Öldürme umutlarımı. Öldürme lütfen. Öldürme beni. Esila Suna Aşsızım kitabından Öldürme Beni.